Kaçta kalmışız? 8 dolara kafa atanlar.
Herkese
Hadi bakayım. Canım çekmiş lan. Ha, link atmış dur.
iyi akşamlar. Sistem Savaşları 8'e hepiniz hoş geldiniz.
Oo.
Arkadaşlar profesyonel, sade ve şirin bir odaya giriş yapıyoruz. Emre Esen hocamızın evindeyiz. Kendisi 34 yaşında bilgisayar mühendisi, benim gibi MOBA ve strateji oyunlarını çok sevdiğini belirtmiş. Oda ilk görünce sade ve şirin ibaresini kullanmıştım. Çünkü gereksiz hiçbir detay bulundurulmamış. Neyin nerede kullanılacağı belli. Uygun bir ortam havası var diyebilirim.
Abi o nasıl ekran lan?
Arka tarafta bir raf mevcut.
Sen o linki bana Discord'dan atsana.
Her bilgisayarını renkle toplayan arkadaşlarımızın atmaya kıyamadığı kutular Emre hocamda da var. Bir nevi aslında garanti için saklanıyor biliyorum ama manyağı da çok.
Oğlum bu nasıl bir ekran?
Monitör Samsung Odyssey G9 240 Hz ve 1 MS'lik devasa kör bir monitör.
Renkli kabloyu milyon kasadaki. Ondan ben inşallah alacağım ya.
Altına monitör yükseltici ekleyerek birkaç ürünü de gizlemeyi hedeflemişiz.
O ne lan? O neyin linki ya? Heh tamam.
Bence başarılı. Bu arada dikkat ettiyseniz VESA ayağı ile de bir sabitleme yapmışız.
Harbi alak beraber alak bir öbür ay falan.
Ekstra yer kaplamadan ayak derdinden kurtulursunuz bu şekilde. Klavye SteelSeries Apex 7, mouse Rival 3, monitörün üstündeki kamera ise Logitech'in G270 versiyonu. Odanın genelinde olan düzen ve tertip kasaya da yansımış.
Abi baksana ya, direkt kasanın var ya ruhu değişmiş.
En sevdiğim sleeve'ler 24 mm GPU'ya güç verirken oldukça sistem güçlü bir donanıma sahip abi. Tüm bunlara ek olarak Corsair 5000X kasa da parçaları baya baya iyi gösteriyor. Arka aydınlatma olarak da Philips'in Hue Light'ı tercih edilmiş. Ben de aynısını ofiste kullanıyorum ve kişisel yorumum şudur. Işığı doğal olarak yayabilen bence en başarılı modellerden bir tanesi bu. Kablolamayı göremesek de genel itibariyle çok güzel bir oda tasarım var Emre Hocam. İşinizde ayrıca başarılar dilerim. Şöyle şirin odalar her zaman artı bir.
Heh. Ya 3080 işlemcisi de en üst AMD işlemcinin bir altı.
Sırada Şeref Öztürk var. Kendisi bir firmada IT sorumlusu olarak çalıştığını belirtmiş.
Öyle. Oy ışıklara tam pavyon.
RGB ağırlıklı renkli bir ortamla karşı karşıyayız. Masanın ayaklarından biraz şüpheli olarak başlıyorum.
Al işte abi.
Zira kasada masanın
İstediğim masa bu. Ya böyle olacak ama L olacak. Altı boş.
üzerinde olduğundan dolayı sallantıya sebep verebilir diye düşünüyorum.
Bitti gitti.
Bana öyle geçti. İnşallah problem yoktur. Üstte RGB aydınlatmaya sahip kendisinin yaptığını belirttiği nano leaf'ler var. Keza masanın arkasındaki ışıklandırmaları da kendisi eklemiş.
Yok LED'ler aynen çok
Özellikle nano leaf'ler dışarıda dünya para abi.
çok parlak duruyor.
Umarım epey bir ucuza gelmiştir böylece. Monitör Asus VG245H 24 inç 1 ms 75 Hz'lik modeli. Güncel olmamasına karşın 27 inç sanki yakışırdı diye düşünüyorum. Kasa Cooler Master Master Case 5 mesh bir model. Gayet büyük ve heybetli yapıldığını söyleyebilirim. Ayrıca bir farklılık görüyoruz. Yan taraf kesilip case eklenmiş.
Bunun da işlemcisi benimkinden lan.
Sanırım bu tarz girişimleri bayağı bir seviyoruz. Başarılı da olmuş.
Ekran kartı şey sadece.
Bir şey daha dikkatimi çekti. 5800X işlemciye GTX 970 EVGA ekran kartı eşlik ediyor.
Çok gözün ağrır.
Tam diyecektim hani niye böyle bir şey yaptık, güncelleme RGB, mouse M65 Pro, kulaklık ise HyperX Cloud 2 ve hoparlör olarak da Logitech'in Z533 modelini tercih etmiş.
Ha yalnız delik çok iyi olmuş. A, teşekkür ederim Lady Vitaly, hoş geldin.
Kafayı şöyle bir alta uzattığımızda kablolama konusunda bir çaba söz konusu olduğunu görüyorum.
Ekran kartı şey ya, manidar.
Prizden gelen kablo masanın altı
Abi bu ekran kartı zamanında çok iyiydi ya.
ve monitörün arka tarafı dahil çok düzenli olmuş. Şuradaki tuş ise benim dikkatimi çekti.
Hile monitör bu.
Eminim sizin de çekmiştir.
E bende de var ondan iki tane.
Kendisi ışıklandırmaları buradan açarak kontrol ediyor. Masaya aslında bir on-off switch ekleyerek aynı anda kontrolü sağladığını söyleyebiliriz.
Asus'un TUF serisi işte.
Genel hatlarıyla yine tertemiz bir oda. Tebrik ediyorum Şeref Hocam. Şimdi Samsun'a gidiyoruz. Mustafa Pusti ile beraberiz arkadaşlar. Benim gördüğümü siz
Oy abi sen ne yaptın? Aman Allah'ım. Oğlum çok iyi değil mi lan?
de görüyorsunuz diye düşünüyorum. Daha abi girer girmez yüzüme bir air fresh vurdu. Belki de pek çok arkadaşımızın hayaline ulaşmış Mustafa Hocam.
Mük lan.
Çok geniş, ferah ve temiz bir çalışma ortamına sahibiz. Valla
Maşallah maşallah.
maşallah. Monitör Asus ROG Strix XG32VC 1ms 170 Hz 2K'lık kör bir monitör.
İnşallah Sinan. Aga mis mis.
Ekipmanlardan da anladığım kadarıyla yayıncılık yapıyoruz.
Hem temiz, geniş, ferah, manzara mük.
Ancak kendisi o tarafta çok ağırlık vermediğini bana not olarak belirtmiş.
Mutfağı orada.
Klavye Asus ROG Strix Scope TKL, mouse Asus ROG Chakram, yandaki Stream Deck ise Elgato'ya ait.
Oturma odası orada. Bu abi yayın açıyor falan olmasın ya.
Kulaklık olarak da Asus ROG Theta 7.1 tercih edilmiş. Ekipmanların geneline şöyle bir baktığımızda yine üst seviye olduğunu görüyoruz. Ayrıca Mustafa Hocam amfi de kullanıyor. Cambridge DACMagic Plus ve Multimedia Axe alt alta eklenmiş. Masanın içerisinde kullanılan donanımlar açıkçası kıskanılacak türden.
R6 detayı nerede?
Baya baya yatırım yapılmış. Uzun süre bu sistemin size böyle gık dememesi gerekiyor. Sadece birazcık tozlanmış, ara sıra bakımla yaparsak çok da güzel olur. Masanın alt tarafında çift priz eklemesi yaparak dışarıdaki kötü görüntünün de önüne geçilmiş. Bu durum masanın altından duvardaki prize kadar ilerliyor.
Sen plat kediye bakma.
Kablo tüneli, klipsler, kanallar işi bayağı bir kolaylaştırmış. Açıkçası görüntü tertemiz ve herkese bu şekilde tavsiye ediyorum abi. Hafta sonunda böyle bir 1-2 saatinizi ayırın. Çok rahat bir şekilde kablolamanızı böyle yapabilirsiniz. Dostlar şimdi de Can hocamızın evindeyiz. Eşiyle birlikte 9 ay önce Kanada'ya göç etmişler.
Oy monitörlere uçak.
Şimdi birazdan izleyeceğiniz donanım ve görüntüleri ilk kazandıkları parayla toplamışlar. Türkiye'de 7 yıldır hayalini kurdukları şeye artık sahip olmanın keyfini yaşadıklarını bana söylemişler.
İşte ekran kartı.
Ben de kendim için yakıyorum şu anda. Darısı herkesin başına inşallah. Kullanılan iki farklı sistem görüyorum. Sanırım bunlardan bir tanesi kendisinin, diğeri de eşinin setupları. Monitörler Asus TUF VG259QR versiyonu 24 inç ama sanki 27 yakışırdı.
Monitör kalın ama.
Şahsi görüşüm.
Bence monitör kalın değil.
Yine klasik olarak tüm donanım parçaları dolabın üstünde saklanmış.
Bendeki monitörün aynısı açıdan dolayı öyle duruyor gibime geldi.
Deseler ki mesela garantisi bitti kardeşim, atabilirsin onları. Yok abi onlar benim parçam, atamam diyecek insanlar tanıyoruz.
Kablodan ben de nefret ediyorum ya.
Yani boş kutu olduğunu biliyorsun ama vazgeçemiyorsun yani.
Benim her yer kablo şu an. Sevgiline he lol.
Sistemde kullanılan bileşenler de gayet üst seviye. 5000X RGB parçaları bayağı bir taşıdığını söyleyebilirim.
Benim bile buralar kutu dolu ya.
Herhangi bir uyumsuzluk görmedim.
Abi RAM'lerin şeyi bile duruyor ya.
Sadece ileride RAM'lere iş amaçlı bir 16 daha ilave edilebilir.
Atamıyorum abi. Niyeyse böyle bir.
Bir de dikkat edin, ekran kartı böyle hafiften aşağı eğilmiş.
Huyum kurusun.
Üst seviye modellerde genellikle 3 fanlılarda zaman içerisinde arkadaşlar PC Express slotları birazcık eğilme yapabiliyor.
He lol. Oyun kalmadı.
Onun için altına destek mutlaka şart. Kasanın içerisinde de stok olarak egzoz fanı çıkmamış sanırım. Sıcaklıklar konusunda problem olacağını düşünmüyorum ama bir egzoz fanı ekleseniz hava çıkış sirkülasyonu konusunda çok daha mükemmel bir işçilik olur. Her iki sistemde genel hatlarıyla çok iyi.
En büyük korkum. Sende yok mu?
Umarım emeklerinizin karşılığını fazlasıyla almışsınızdır Can Hocam.
Aleykümselam Kerem, hoş geldin. <laughs> LOL oynayan kadın erkek.
Tebrik ederim. Dostlar şimdi sıra geldi Berkay Gümüş kardeşimize. Kendisi 10 yaşında ve babasıyla birlikte setup kurarak bizlere fotoğraflarını göndermişler.
Vay Berkay. Ne? 10 yaşında?
Sanırım kardeşimize kendisi 10 yaşında ve babasıyla birlikte setup kurarak bizlere fotoğraflarını göndermişler.
Oha.
Sanırım Berkay biraz daha oyun ağırlıklı, babası ise iş amaçlı tercih ediyor. Buradan da Berkay kardeşimizin babasına Durmuş abiye selamlarımızı iletelim.
Ha, babasıyla kullanıyor.
Odanın sağ köşesi benim bekarken kurduğum masa gibi. Çok benzettim. X-Drive Gator S115 oyuncu masası tercih edilmiş.
İki destek. Yok canım, bir şey olmaz Sinan ya.
Hiç kullanmadığım için soruyorum.
Manyak mısın? Tamam anladık.
Bu tarz ürünler sallantı yapıyor mu abi?
Büyük ekran kartın kalın anladık da.
Monitör Samsung Odyssey G7 27 inç 1 ms 240 Hz'lik bir FPS monitörü.
<laughs> Uy.
Klavye Razer Black Widow V3, mouse Razer Viper RZ01.
Monitörü kes.
Kulaklık olarak da Marshall kalitesi var ama derilere uzun kullanım sonucunda dökülme yapmış.
Aa.
Pek çok arkadaşım da bu durumdan müzdarip diyebilirim.
Allah Allah. Bu nasıl kulaklık lan?
Yani bunu ilk kez görmüyorum. Masanın hemen önünde ise piyasa fiyatı 1800 TL olan X-Drive kasırga oyuncu koltuğunu görüyoruz. Bir şey dikkatimi çekti. Kasaya epey bir yatırım yapılmış evet ama aşağıda konumlandırılmış. Ben olsam abi alırım kasayı masanın üstüne koyardım. Çünkü bu vatandaş aşağıda böyle RGB'ler dururken ayağımın altında olmasını hak etmiyor.
20 yıllık kulaklık. O kulaklık bana da eski geldi bayağı ya. Bu sisteme yakıştıramadım. Eksi 10 puan kırıyorum.
Ön tarafta 360 mm radyatörün bulunduğu arkadaşın bileşenleri de üst seviyede. Günümüz oyunlarını 4K 60 FPS üstü rahatlıkla oynayabilirsiniz. Berkay kardeşim başarılar dilerim. Umarım babanla beraber güzel vakit geçirirsiniz. Bak 809 bölüm oldu.
Berkay.
Tüm samimiyetimle söylüyorum.
Abi
Ortalama 60 evin odasına hep beraber girdik. Böylesini ilk kez görüyorum. <laughs> Kerem
oğlum bu nasıl oda lan? Bakkal la bura. Harbi bakkal. Ben dayanamam. Bunlar eğer süs olarak koyuyorsa bir ben yerim yani bunları. Bu arada şu iki paket 14 liraymış.
ne yaptın abi? Bu ne böyle ya?
Hehe, kantin kantin.
Sağ taraf bakkaliye, sol taraf gaming room. Efsane bir ikili olmamış mı? Mesela Call of Duty oynuyorum, tamam mı?
Askeriye kantini.
Canım cips çekti. Çek baba raftan hemen cipsi. Mis. Sanırım biraz böyle keyfimizi düşkünüz. Monitör HP 27 inç 27XQ versiyonu 1 ms 144 Hz QHD olarak geçiyor. Klavye ise Logitech G213 Prodigy, mouse G22 Prodigy, kulaklık ise HyperX Cloud 2 tercih edilmiş.
Aa, hava buzdolabısı ah.
Hemen arka tarafta ise bir koltuğumuz var.
O bile 5-6 bin ya.
PlayStation 4 ile beraber güzel keyif atılabilecek bir mekan olduğunu söyleyebilirim.
Abi şu koltuk olsun. Ne yaparım biliyor musun? Uğraşmam. Alırım bir tane şu kol var ya, kol. Mikrofonu da oraya bir şekilde bağlarım.
Abi yattığım yerden oyun yayın.
Beraber güzel keyif atılabilecek bir mekan oluşturduğunu söyleyebilirim.
Ne gerek var abi ya?
Valla ne yalan söyleyeyim, eminim ben ve benim gibi yorumdaki arkadaşlarım da epey kıskanacaktır. Kullandığı kasa ve sistemdeki parçalar çok güncel olmadığından dolayı sanırım onu bana çekip ayrıca göndermemiş. Tahminim 5-6 yıllık bir setup kullanıyor.
Ya abi buzdolabı alacağına
İçerisinde ise GTX 1060 ekran kartı mevcut. İşini görüyorsa parçalar yeterlidir. Son olarak Kerem koltuk tercihini ise X-Drive'ın 1453 modelinden yana kullanmış. Ortalama ise piyasa satış fiyatı 1600 TL civarında seyrediyor. Ve sırada Afsin hocamızın evindeyiz. Kendisi bizi yakından takip ediyor ve destekliyor sağ olsun. Boş vakitlerinde ise Twitch yayınları yaptığını belirtmiş. Ortam bayağı
aga şundan almış lan, neydi adı bu?
hareketli ve profesyonel görünüyor. Tüm sistem ve parçalar masanın üzerine konuşlandırılmış durumda. Açıkçası kasa aşağıda olsaydı üzülürdüm. Az önce söyledim. O kadar yatırım yaptıktan sonra ayağın altında durması beni üzüyor abi.
Üf, kasaya bak.
Monitör Samsung Odyssey G5 27 inç 2K 1ms 144 Hz'lik versiyon. Görüyorum ki epey bir Samsung Odyssey kullanan var.
Adam dedi yayıncıdır zaten.
Memnunsunuzdur diye düşünüyorum. Duvarın üstündeki dekorlarda ise PlayStation oyunları gözüme çarptı. Keza kırmızı masanın altında PlayStation 4 ve Switch mevcut.
Oh maşallah maşallah.
Kasa Cooler Master H500P'nin koca devi. Ön tarafında 2 adet 200 mm'lik falan yer alırken seçilen bileşenler de üst segment. Sizi üzmeden bence yıllarca götürecektir.
Ana benim ekran kartı.
Kulaklık Asus ROG Strix Go 2.4, klavye Logitech G613, mouse ise Logitech'in G602 versiyonu. Yayın yaptığından dolayı HyperX Quadcast mikrofon görüyorum. Türkiye'de pek çok yayıncı da bu arkadaşı kullanmaya başladı.
Tekrardan aleykümselam.
Ben de kullandım, kaliteli olduğunu söyleyebilirim. H500P'de normalde alt plaka yok. Ama sanırım Afsin hocam ROG sever olduğundan dolayı oraya bir RGB plate yerleştirmiş. Kasanın her yanı bağırıyor abi. Son olarak koltuk tercihinde X-Drive Akdeniz modelinden yana kullanmış. Gayet güzel bir görünüme sahibiz hocam. Fakat yayıncılığın da getirdiği ekstralar olduğundan dolayı masa bayağı bir kalabalık görünüyor.
Ne var kullanmıyor bende? Ha mikrofonu mu diyorsun?
Odasına konuk olduğumuz son arkadaşımız ise Mert Altıntaş olacak.
Aynen. Ya şimdi niye böyle bir detay vermek istedin?
Gayet sade bir görünümün yanında bir de komodin eşlik ederek kasaya iyi bir yer yapmışız.
Ana benim klavyeden var.
Ancak bir şey dikkatimi çekti abi. Kasanın modelinin özel yapım olduğunu vurgulamış. Ön tarafta mesh bir yapı var fakat ROG gözü şekillendirilmiş. Yan tarafta temperli cam var. Bir marka üzerinden mi oynama yapıldı yoksa sıfırdan mı üretildi, onun bilgisini bana vermediği için bir şey diyemiyorum. Standart ofis koltuklarından birinde gördüğüm
Abi bu arada şu an fark ettim. Evet sen niye SG yazıp duruyorsun Platkedi? Ama onu bir açar mısın bize? Ya ne gerek var amına koyayım ya, SG SG yazıp duruyorsun. Allah Allah. Bak bir daha yazdığını görmeyeyim bak.
kadarıyla uzun kullanım sürelerinde bel ağrısı yapabiliyorlar. Ben de ofis aynasından kullanıyorum. Çok rahat olduğunu vurgulayamayacağım. Masaya arkamızı şöyle bir döndüğümüzde Türkiye'deki gamerların 10'undan 9'unun yaptığı şey kutu saklama durumları burada da devam ediyor.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Gerek garantisinden dolayı gerek fanteziden dolayı atamıyoruz abi.
Bu arada kutular var ya, seve seve tutacaksın.
Özellikle atamıyorum çünkü ROG
Garantiye yollarken kutu orijinal kutusunda yollaman gerekiyor. Yoksa almıyorlar.
Strix kutusunu. Nasıl kıyacaksın? Klavye Rampage Hydra R6, kulaklık James Sanki 712, mouse ise Game Power Ursa. Genel hatlarıyla oda sade bir görünüme sahip. Uzun kullanım yapıyorsanız eğer bel desteği olan sağlıklı bir sandalye geçip veya koltuk almanızı şiddete tavsiye edeceğim. Başarılar dilerim Mert Hocam. Evet sevgili dostlar, böylece Sistem Savaşları 8'i tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde katılmak istiyorsanız en az 8, en fazla